Herkese merhabalar. Şef Melahat'in Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dolmaların en lezzetlisi, en güzeli, en mükemmeli diyorum. Soğan dolması tarifiyle karşınızdayım. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. İçerisine kıymamı aldım ve diğer bütün malzemelerimi hazırladım. Ve şöyle soğanlarım vardı, temizledim, ayıkladım. Öncelikle sumağımızın üzerine sıcak suyunu ekliyorum. O bir kenarda demlensin, hazırlansın, beklesin diyorum. Onun suyunu kullanacağız çünkü beklemesi gerekiyor. Soğanlarımı temizledim, ayıkladım, kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi bir tencerenin içerisine aldım ve size şöyle bıçak yardımıyla tam ortasına gelecek şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Tam aşağı kadar inmeyecek şu şekilde. Bütün soğanlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Ben bugünkü tarifimizde toplamda on tane kuru soğan kullandım. Ve üzerine sıcak su ekleyip bir çay kaşığı da tuz ekleyip ocakta pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar pişmesi yeterli. Ortadan ikiye şöyle açıldıkları zaman soğan iç harcımız için üç yüz gram kadar kıymam vardı ve bir su bardağı pirincim var, ilave ediyorum. Bu iç harcını dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz ve bir su bardağı bulgurum vardı. Ve yarım demet maydanozum vardı, onu da ilave ediyorum. iki diş sarımsağımı küçük küçük doğradım ve bir baş kuru soğanımı doğradım. Onları da ilave ediyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Karabiber, tuz, kimyon, pul biber, nane hepsini ekledim. Ve bir tatlı kaşığı acı biber salçam vardı. Onu ilave ediyorum. Salçam ev yapımı, kesinlikle mükemmel lezzetli bir salça. Ve iki yemek kaşığına yakın domates salçası ekledim. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Sıvı yağımı da ekledikten sonra kaşığımda kalan fazla salçayı temizledim ve iç harcımı iyice özleşip bütün malzemenin tadı lezzeti birbirine geçinceye kadar karıştırdım, yoğurdum. Gördüğünüz gibi iç harcımız hazır. Soğanlarım da haşlandı. Haşlandığı zaman görüyorsunuz kendiliğinden kestiğimiz yerden ayrılıyor. Üzerindeki şu soğanın zarını kesinlikle temizlememiz gerekiyor. Her katını çıkardıktan sonra o zar kendiliğinden üzerinde kalıyor zaten. O zarını ayırıyoruz. Bütün soğanınızı dilerseniz önceden bu şekilde ayırıp ayırıp sarabilirsiniz.
Evet, şu şekilde bir tane soğanımı alıyorum elime ve bir tatlı kaşığı kadar iç harcımdan içerisine yerleştirip sarıyorum. Bu şekilde sardıktan sonra tenceremin içerisine yerleştiriyorum. Benim dolmalarda hazırlamayı en çok sevdiğim dolma tarzı soğan dolması. Çünkü şu şekilde iç harcını koyup sardığınız zaman kendiliğinden kendi şeklini alıyor ve pişerken kesinlikle iç harcı dağılmıyor. Bir tane daha sarıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu iç harcını da dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Sadece pirinç ve etten hazırlayabilirsiniz veya et bulgurdan olabilir veya et katmayıp bulgur ve pirinç olabilir veya bulgur ve pirinç eklemeyip sade etten de hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle istediğiniz gibi dilediğiniz şekilde iç harcını hazırlayıp soğan dolmamızı hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi görüntüsü mükemmel, lezzeti de yine aynı şekilde. İç harcını fazla doldurmuyorum ki pişerken e, dağılmasın diye. Sumağımızı önceden suya bastım çünkü suyunu kullanacağım. Soğan piştiği zaman çok tatlı bir tadı var. O eşki tatlı tadını ayarlayabilmek için sumak suyu kullanıyorum ve soğanın kalan içlerini, en lezzetli yeri soğanın cücüğünde atmıyoruz. Dolmalarımızın üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bütün her tarafına yerleştirdim. Piştikten sonra en lezzetli olanları bu soğanlar. Ve üzerine sumaklı suyumu gezdiriyorum. Kesinlikle tel süzgeçle falan süzmenize gerek yok. Sumaktan böyle birkaç tane içerisinde de kaçabilir, hiç sorun değil. Soğanın o tatlı dengesini sağlayacak tatlı eşki tadını. Ben bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve salçamı kavurdum. İçerisine bir yemek kaşığı tuzu ilave edip ve kaynar suyumu içerisine döküyorum. Ee, çiğ salça ve sudan da hazırlayabilirsiniz ama bu şekilde salça kavrulup çiğ kokusu çıktığı zaman soğan dolmamıza daha güzel yakışıyor. Bu şekilde salçamı açıyorum. Hem sarması çok zevkli, çok çabucak hazırlanan bir tarif, hem lezzeti gerçekten çok güzel. Salçalı sosumu da üzerine gezdiriyorum.
Tekrar birazcık daha su döküyorum. Üzerine e, eklediğiniz su miktarı dolmaların içerisinde göründüğü zaman kesinlikle su miktarı yeterli demektir. Şu şekilde kaşıkla bakın kenarında suyu görünüyor. Dolmalarımız hazır. Üzerine bir kapak kapatıp e, ocağa pişmeye götürüyorum. Fokurdadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık bir kırk dakika kadar pişti benim dolmalarım. E, kapağını açmayı tamamen sizlerle birlikte kapağını açıyorum. Dağılma, pilavının içerisinden çıkma gibi bir durumu yok. Görselini göstermek için kapağını ve tabağını sizin yanınıza çıkardım ve servis tabağımın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde dolmalarımız pişmiş. Kesinlikle dağılma yok ve suyunu çok güzel bir şekilde çekmiş. Servis tabağımın içerisine alıyorum. Kışın yapmayı en çok tercih ettiğim tariflerden bir tanesi. Soğan bildiğiniz üzere tam bir antibiyotik. O yüzden değişik yemeklerde soğan salataları, soğan dolmaları yapmayı tercih ediyorum. Şu şekilde bir sunum hazırladım. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yorum ve nereden izlediğinizi bana yazarsanız kesinlikle çok sevinirim, mutlu olurum.